Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Birinci cilt iki yüz on üçüncü mektup, sayfa yüz seksen dört. El mektubu thalithe aşara vel mi'eten ila Seyyid Ferid. iki yüz on dördüncü, on üçüncü mektup Seyyid Ferid Şeyh Buhari isimli zata gönderilmiş. İmam Rabbani Hazretleri'nin birçok mektubu göndermiş olduğu bir zat. Kendisine özel iltifatlar etmiş olduğu bir zat. Fil mevaiz ve nasaihi bit-tergîbi fi'ttibâi ulemâi ehli sünneti vel cemaati ve tahzîr an musahabeti ulemâi sû ila ahirihi. Bu mektup ehli sünnet vel cemaat ulemasına uyma, ittiba etmeye teşvik ve kötü ulema dedikleri ehli sünnet vel cemaat haricindeki ulemanın la beraber olmak, onlarla oturup kalkmak, onlarla musahabetten, arkadaşlıktan, dostluktan sakındırmakla alakalı vaaz ve nasihatleri barındıran bir mektup. Asemekumullahu subhanehu amma la yeliku bi cenabikum bi hurmeti ceddikumul emcedi aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Allahu Teala Hazretleri sizin en şerefli ceddiniz olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine o tarafınıza, sizin şanınıza yakışık olmayan şeylerden muhafaza eylesin, korusun. Kâle Allahu subhanehu ve Teala, Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki: Hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak ve ancak iyiliktir. Başka bir şey değildir yani. Ve la edri bi eyyi ihsanin ukafi'u ihsanat ihsanekum. Siva en ekuna ratbel lisani bi duai selametikum fid darayni fil evkati şerifeti. Evet, ben sizin yapmış olduğunuz iyiliklere nasıl karşılık vereyim bunu bilemiyorum. Ancak dilimi dünya ve ahirette selametinize böyle şerefli vakitlerde dua ederek dilimi yaş ediyorum. Yani sizi dilimden hiç düşürmüyorum. Elhamdülillahi subhanehu vel minneti vel minnetu enne hâzel ma'na müyesserun min gayri ihtiyarin. Ve bu demiş olduğum şey, size yapmış olduğum dua gayri ihtiyari oluyor. Yani nasıl bir kendisiyle arasında hukuk var ki o dua etmeden duramıyor İmam Rabbani Hazretleri ona. Öyle bir gönlüne girmiş, öyle bir kalbinde yer edinmiş. Allah cümlemize nasip eylesin inşallah. Vel ihsanul âkharu lezî telîqul mükâfâtu bihi et-tezkiretu vel mev'izatu feyâ leha min ni'metin in vaka'at fî ma'ridil kabûli.
Diğer bir iyilik ki yani sizin bu yapmış olduğunuz şeye karşılığa layık olacak olan şey, evet, vaaz ve nasihatlerdir. Eğer kabul edilirse, eğer kabul mevkisinde, maridinde eğer bulunursa, kabule arz edilirse yani ne büyük nimettir, ne kadar güzeldir. Evet, eyyühen nakibun necib, ey asil lider, en değerli insan. Bu zat bir kumandanlık, bir valilik gibi vazifesi de var ve orada İmam Rabbani Hazretleri onu idareci vasfını e, düzgün kullanması, dikkatli hareket etmesi için çok nasihatlerde bulunuyor. Onun içinde o idarecilik vasfından dolayı tebaasındaki kişilerin İslamiyet'i yaşamaları, şer'i şerife daha dikkat etmeleri için işte mektuplarla onu irşad ediyor ve kendisinden de vallahu alem işte güzel neticeler aldığından dolayı böyle durmadan kendisine dua ediyor. Evet, ey değerli lider, inne hulâsatil mevâizi ve zübdeten nesâihi el ihtilâtu vel inbisâtu ma'a ashabid diyaneti ve erbâbit teşerru'i. Evet, vaazların özü, nasihatlerin yine özü, diyanet eshabıyla, din eshabıyla, yani İslam'la, Kur'an'la, sünnetle, camiyle, cemaat eshabıyla beraber oturup kalkmak, onlara karışmaktır. Aynı şekilde şeriat erbabıyla bulunmak, onlarla beraber hemhal olmaktır. Ve kullun minet tedeyyüni ve teşerru'i merbudun bi suluki tariqi ehli sünneti vel cemaatil hakkati ellezine hum el firkatun naciyetu min beyni sairil firakil İslamiyeti. Biz dedik sizin gerçek manada nasihatin olması, nasihatin özü, diyanet eshabı yani din eshabıyla şeriat-ı şerife dikkat edenlerle beraber dedik ama bu din eshabının ve şeriate dikkat edenlerin de ehli sünnet vel cemaat hak fırkı olan, o İslam fırkalarının içerisinde en doğrusu olan, en güzel ayetleri ve hadisleri anlayan ehli sünnet vel cemaatin sülüküyle merbuttur. Yani bahsetmiş olduğumuz dindar kimseler, bahsetmiş olduğumuz şeriat ehli insanlar, onların ehli sünnet vel cemaat olması gerekir. Öyle her din sahibi, her işte ben de böyle e, dini mübin İslam'a yaşıyorum diyen kimselerin peşinden değil, bilakis ehli sünnet vel cemaat yolunun çizmiş olduğu yolda yürüyenlerle, bunun dindarlarıyla, bunun şeriat ehilleriyle beraber oturup kalkmak gerekiyor. وَالنَّجَاةُ بِدُونِ مُتَابَعَةِ هَؤُلَاءِ الْاَكَابِرِ مُحَالٌ وَالْفَلَاحُ مِنْ غَيْرِ اتِّبَاعِ آرَائِهِمْ مُمْتَنِعٌ.
Evet, bu büyüklerin, yani ehl-i sünnet vel cemaat büyüklerinin yolundan başka bir şeye ittiba eden, ederek necatı, kurtuluşu bulmak imkansızdır. Aynı şekilde onların görüşlerinden başkasına uyarak, o görüşlere uymadan felahı bulmak imkansızdır. Ve delâilun nakliyetu vel akliyetu vel keşfiyetu şahidetun lihâzel ma'na. Hem bize ulaşmış olan ayet ve hadislerde, hem akli olarak bakmış olduğumuz meseleye e, en neticede çıkmış olan, bize karşımıza çıkan netice ve yine bizim manen müşahedelerde, keşiflerde, zuhuratlarda görmüş olduğumuz şeyler bu manayı, yani ehl-i sünnet vel cemaat fırkasına uymadan, ehl-i sünnet vel cemaat ulemasının demiş olduğu şeyleri yapmadan necatı, kurtuluşu bulmanın mümkün olmadığını bize ifade ediyor. La tehtemilu tehallufe aslen. Bu demiş olduğumuz şey tehallüfü, yani bir maddenin bunlar olarak da kurtuluşu bulması, bir kimsenin bulmasını barındırmaz, kaldırmaz. İlla bu hepsinde geçerlidir. Bu demiş olduğumuz şey ehl-i sünnet vel cemaate uymadan bir kimsenin kurtulması mümkün değildir. فَاِذَا عُلِمَ خُرُوجُ شَخْصٍ مِقْدَارَ خَرْدَلَةٍ مِنْ طَرِيقِ هَؤُلَاءِ الْاَكَابِرِ الَّذ۪ينَ هُمُ الصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمُ يَنْبَغِي اَنْ تَعْتَقِدَ اَنَّ صُحْبَتَهُ سَمٌّ قَاتِلٌ. Evet, bir şahsı şayet biliyorsak ki bu sırat-ı müstakim olan ehl-i sünnet vel cemaat yolundan hardal miktarı çok ufak bir şey eğer ayrılmışsa, çıkmışsa, özellikle görüşlerinden, amel noktasında herkesin hatası olabilir. İtikat olarak, itikat olarak onun ehl-i sünnet ve cemaat görüşlerinden eğer çıkmışsa, o zaman onunla beraber olmayı öldürücü bir zehir olarak itikat etmek, düşünmek gerekir. Ve en tera mücalesetehu ke mücalesetil ef'a. Onunla beraber oturup kalkmayı yılan, hatta zehirli bir yılanla oturup kalkmak gibi görmek gerekiyor. Evet. Çünkü yılan soksa hadis-i şeriflerde de geldiği üzere, yani ulema kırk küsür zikrediyor şehit olanların durumlarını. kırk tane farklı yerde şehit olanların hallerini anlatıyor. İşte e, üzerine bina yıkılan, ağrıda ölen, şu hastalıktan, bu hastalıktan vesaire, yılan ölen, yılan sokanın da şehit olacağını söylüyor. Yılan olsa yine şehit olacaksınız ama iki bacaklı yılan sokarsa insanı, Allah muhafaza eylesin, kötü düşünceleri insanın aklına girdirirse, derc ederse, işte o zaman <coughs> Öldürücü zehirden öte ebedi ahiretini insanın berbat ediyor. İşte bundan en büyük korunma bizim için, yani tasavvuf ehlileri için tarikat-ı aliye vazifelerine dikkat ettikleri zaman da insanda çok farklı onların sohbetlerinden, onların zehirlerinden insan kendisini korumuş oluyor. Ancak bu demiş olduğumuz sadece ders miktarı belli bir şey yapıp sonra kendi dünyasında olmak değil. Devamlı o rabıta halini, o manen beraberlik halini devam ettirmekle oluyor. Kişide o hal olacak yani. Yani adam işte yıllarca ders yapmış ama hiç Efendi Hazretlerimizin hali üzerine bulaşmamış. Bu demektir ki dersini ya yapmıyor veyahut da hiç bulaşmıyor demek. Öyle değil yani. O belki böyle sureta az gözüküyor ama yani diğeri kadar ihtimam göstermiyor gibi gözükse de hali üzerine bulaşması lazım. Yani Efendi Hazretlerimizin boyasıyla boyanması lazım. Kişide o gerekiyor. İşte kendini gerçek manada koruma altına alabilmesi için. Yani mücerret sadece dersini çektim, sonra aklım başka yerde, fikrim başka yerde olursa o kişide çok böyle hal etmiyor. Bilakis o hali, yani ders halinde kazanılan hali devam ettirince kişi kendisini tabiri caizse böyle manen koruma altına alıp bu gibi zehirli şeylerden kendisini korumuş oluyor. Ve talebetüllezine la mübalate fihim fehum lususud dini min eyyi firkatin kânu. İlim talebeleri şayet bu hususta hiç aldırış etmiyorlarsa, yani ehli sünnet vel cemaat görüşlerine hiç itibar etmiyorlarsa hangi fırkadan olursa olsun bunlar da diyor din hırsızlarıdır. Vel içtinabu an sohbetihim eydan mined-daruriyat. Bu türlü insanlardan da, yani ehli sünnet vel cemaat olmuş olmamış hiç aldırış etmiyor ve bu hususlara dikkat etmiyorsa bunların sohbetlerinden de beraberliklerinden de uzak durmak gerekir, sakınmak gerekir. Sohbet sadece sözlü değil, sohbet maiyet manasında beraberlik demektir. Rabıta esas sohbettir. Yani bu sözlü yapılan sohbetler de manen, zahiren beraberlik olduğu gibi manen de beraberliği gerektirir. Onun için sohbet denildiği zaman hem manen hem bedenen de buna dahildir. Dolayısıyla az evvel söylemiş olduğumuz mana, manen beraberlik kişide hasıl oluyorsa Allah'ın izniyle birçok sıkıntılardan kişi kendisini korumuş olur. Ve cemi'u hâzihil fitnetil vel mefsedeti el vâki'ati fi'd-dîni min şe'âmeti hâulâ'l cemaati ellezîne ce'alû âhiretehum hebâen fî cemi'i hitamid dünya. Bu dinde vuku bulan fitnelerin, bozuklukların tamamı işte bu türlü, yani özellikle dünya metaını elde etmek için ahiretlerini toz duman eden, ahiretlerini heba eden Kişilerin uğursuzluklarından vuku bulmuş, onlardan kaynaklanmıştır diyor. Yani ahiretlerini satarak dünyadan belli şeyler elde etmek için iş yapanlardır diyor. Allah muhafaza eylesin. Tabi o şeye gelince insan o karşılaştığı zaman işte şöhretti, işte paraydı, başka şeylerdi. O zaman işte imtihanla karşı karşıya kalınca insan kaybedebiliyor. Allah muhafaza eylesin. Evet. Ulaikellezine işterabud dalalete bil huda. İşte onlar e, hidayete mukabil sapıklığı satın aldılar. Fema rabihat ticaratuhum. Onların bu ticaretleri kâr etmedi. Ve mâ kânû muhtedin. Onlar hidayet olucu da olmadılar. Evet, ra'a şahsun iblise la'ine qa'iden müsterihan fârigal bâli min iştigali bil igvâi vel iddâli. Bir zat, bir ehlullah'tan bir zat şeytan aleyhillaneyi gördü. Oturmuş, ne insanları saptırıyor, ne yoldan çıkarıyor. Böyle boş boş bekliyor. İstirahat ediyor yani. Fesâlehu an sirri zâlik. Ya sen ta kıyamete kadar Rabbimizden izin istemedin. Ne bekliyorsun burada? Niye milleti ihva etmiyorsun, saptırmıyorsun? Fekâle la'in, İblis aleyhilâne dedi ki inne ulemâi sû'ü fî hâzel vakti kad kefev emri ve tekeffelû li bil ihvâi vel iddâli. Dedi ki o kötü ulema, yani özellikle sapkın düşüncedeki olanlar, insanların itikadını kaydıranlar, ehl-i sünnet vel cemaat haricinde görüşleri beyan edenler, bu vakitte benim işimi tekeffül ettiler, üstlendiler, benim işlerime yetiyorlar. Ben dinlensem yeterlidir yani. Eğer bir insan günah işlese vesaire yapsa diyecek ki ben günah işledim, hata ettim. Hatasının da farkında olacak ama sapık itikatta olunca kendisinin doğru yolda olduğuna salıp, yani buna cehli mürekkep dediğimiz, bilmediğini de bilmiyor, yanlış yerde olduğunu da bilmediğinden ne tövbe istiğfar ne de kendini düzeltme gibi bir derdi, bir e, tasası olacağından böylelikle diyor şeytan aleyhilane, bunlar benim işimi üstlendiler, İnsanları saptırmak ve yoldan çıkarmakla bana yetiyorlar buyuruyor. Evet, İmam Rabbani Hazretleri burada bir iki kimsenin de durumunu bahsettikten sonra son olarak şunu söylüyor. وَهَذَا الْفَقِيرُ لَمْ يُقَصِّرْ فِي الْقَوْلِ وَالْكِتَابَةِ فِي التَّحْرِيضِ عَلَى صُحْبَةِ الْحَسَنَةِ. Bu fakir kendisini gerek yazarak gerek sözlü olarak güzel sohbete teşvik, sohbet dediğimiz gibi beraberlik, manen beraberlikten teşvik etmekten alıkoymuyorum, kendimi noksan yapamıyorum diyor. وَلَمْ اُرَخِّصْ لِنَفْسِي اَنْ تَتْرُكَ الْمُبَالَغَةَ فِي التَّحْذِيرِ عَنْ مُصَاحَبَةِ السُّوءِ. Kötü arkadaş, yani bir kendimizi olabilir, kendisinden mesul olmuş olduğumuz kişiler, çoluk çocuğumuz olabilir veyahut da sevdiklerimiz olabilir. Çekinmeden kötü kimselerle beraber oturup kalkmak, ashab-ı diyanet olmayan, tarikat ehli, şeriat ehli olmayan kimselerle oturup kalkmaktan kendime ben ruhsat vermiyorum diyor bu hususta sakındırma. Yani mutlaka oturulan kalkılan kişilerin düzgün kimseler olacağını, hatta bu musahabeti biraz daha geniş tutarsak bedenen beraberlik değil, kalbimizin de kimlerle beraber olduğunu, kimleri sevdiğini dikkat etmek gerekir. Bu hususta mübalağa etmekten geri duramıyorum buyurur İmam Rabbani Hazretleri. Bizler de aynı şekilde şahsımızda, sor mesul olmuş olduğumuz kişilerde, bir de sevdiklerimiz kişilerde bunu ifade etmemiz gerekiyor. Ve erâ zâlike aslen azîmen. Ve ben bunu çok büyük bir asıl, kaide olarak görüyorum. Vel kabûlu indekum fetuba limen ceale mazharan lil hayri. Evet, kabul etmek sizde, sizin katınızdadır. Ben bunu kendim böyle görüyorum ama siz kabul ederseniz ne ala yani. Dolayısıyla hayra mazhar olan kişilere müjdeler olsun. Ve tezekkuru ihsanatikum yuriduni ala hada'l qili vel kal. Yine tevazu halinde sizin yapmış olduğunuz iyilikler, bu dedikoduyu, bu işte laf dedim diyor yani, böyle pek de kıymetli olmayan bir söz söyledim diyor ama gerçekten de bizim için çok büyük bir reçete, tatbik edilmesi gereken, hayatımıza uygulamamız gereken. Evet, bu kıyl kala beni irad etti, beni götürdü sizin yaptığınız iyilikleri hatırlamak ve yunsiyeni mülahazate tasdi'i vel imlali, ve sizin başınızı ağrıtmayı ve sizi usandırmayı düşüncesini unuttum. Sizin yaptığınız ihsanlar beni bu şekilde soktu yani. Ve selamu selam dünya ahirette üzerinize olsun. Çıkarma kimseyi asla yalancı, oturma münkir ile yeme sancı, pas alırsın paklamaz her kalaycı, aziz sen sıdk üzere ol Allah görücü, hemen sıdk ile gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çıkarma kimseyi asla yalancı. Kimse yalancı çıkarma. Dikkat et, karşı tarafı rencide etme. İnşallah o yalan söylüyorsa da sizin yapmış olduğunuz bu hüsnü şeyle beraber tövbe eder, inşallah vazgeçer. Oturma münkir ile yeme sancı. Evet, Tarikat-ı Aliye'yi, Şeriat-ı Garra-i Muhammediye'yi inkar edenlerle oturma. Oturursan sancı yersin. Nasıl ki bir insan vücuduna zararlı bir gıdayı aldığı zaman da vücudunda sancılar, ağrılar, sızılar oluşur. Aynı şekilde ruhunuza da, ruhunuza uymayan bir ruhun gıdasını aldığınız zaman da bu sefer ruhunuz sancı çekmeye başlar, kalbiniz ağrımaya başlar. Sonra pars alırsın paklamaz her kalaycı. O kalbiniz öyle bir paslanır ki her kalaycı da onu paklayamaz. Paslar kolay kolay temizlenmez. Aziz sen sıdk üzere ol, Allah görücü ve aziz evladım, aziz kardeşim sen doğruluk üzere ol ki Allahu Azimuşşan bunu hem görüyor hem biliyor. Hemen sıdk ile gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Hemen her şeyde doğrulukla gel, hakka gidelim. Kemalin ta kendisi olan Mevla Teala Hazretleri'nin Zat-ı Paki Sübhaniyesine doğru manevi yürüyüşle yürüyelim. Mevla Teala Hazretleri Buldurdu, bildirsin, bildirdi, buldursun inşallah. Dünya ahiret Rabbim hayırlara muvaffak eylesin. Ve ahir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.